Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize 750 metre mesafede müstakil bir ev tanıtacağım size arkadaşlar. Didim'in en popüler mahallesi, en çok tercih edilen muhiti Altınkum'dayız. Altınkum'un o mavi bayraklı plajına 750 metre mesafede. Ya bu kuş uçuşu, sokaklardan giderseniz bir kilometreyi de bulur. Aracınızla giderseniz 2 dakikada 3 dakikada sahildesiniz. Villamız 5+1. 2010-2012 yapımı olması lazım. Tam net bilgi veremiyorum o konuda. 180 metrekare müstakil bir parsel üzerine inşa edilmiş. Eşyalı olarak satılık. 5 tane bağımsız bölümü var. Gayet güzel. Geniş bir ev. Otoparkı var. Yani zamanında kişiye özel yapılmış bir müteahhit işi değil. Şu an oturan ev sahipleri buranın ilk sahipleri, ilk tapu sahipleri, yapıldığı günden beri kendileri içerisinde oturuyor. Kat mülkiyetli, iskanımızda bir problemimiz yok. Triplex bir ev, üst katta ekstradan bir kış bahçesi yapabileceğiniz alanlara sahip. Geniş balkonlara. Bahçesinde de böyle birkaç tane yetişkin dut ağacı bulunuyor. Şöyle otoparkımız var gördüğünüz gibi. Buraya ev sahibimiz otomobilini park etmiş. 180 metrekare müstakil bir parsel üzerine inşa edilmiş dediğimiz gibi. Evin aslında çok acil bir masrafı yok. Muhiti güzel. Fiyata gelelim. Fiyatımız 12 milyon 950 bin liradan pazarlıklı. Bu rakamdan pazarlığımız mevcut dediğimiz gibi. Şöyle kamera bir arkaları da göstersin. Aslında çok hızlı geçtik de buralara biraz bakılması lazım. Kamera girsin size göstersin. Arkamız arsa, yanımız arsa. O köşeyi de göster. Biraz yabani otlar türemiş. Biraz bir bakım istiyor. İçinde oturan amcamız haliyle yaşından dolayı sağlık sebepleri nedeniyle ilgilenememiş bahçeyle. Hemen bahçenin yan tarafında böyle asmalar. Böyle gördüğünüz gibi gayet güzel bitkiler ekili. Evet, kamera gelsin. Böyle geniş bir balkon alanımız var. Bir balkonumuz var. Çok güzel. Yan taraftaki buradaki villayla buradaki evle bitişik olarak yapılmış. Ama yan diğer tarafta herhangi bir yapı yapılmayacak tarafınıza. Yine bu kadarlık bir mesafe çekme payı olacak. O taraf arsa. Ne zaman yapılır bilemem. Belki sene yapılır, belki 10 sene yapılmaz. Dolayısıyla yanınız şu an için boş. Bu balkon alanında bir de tezgahımız var böyle yapılmış. Buraya güzel bir rattan takım atılmış. Evdeki eşyaların tamamı fiyata dahil kalacak. Ön tarafta böyle yetişkin güzel bir dut ağacınız var. Buradan koparıp koparıp reçelinizi yapın, kendiniz yiyin. Şimdi gel şu balkonu şuradan da göster. Korkuluklarımız var. Hani güvenlik için zaten bu mahalle güzel bir mahalle. Öyle hırsızlık, it kopukluk olmaz bu bölgede. Deniz ve plajlar buraya yürüme mesafesinde. Gelin beraber evin içerisine girelim. Ana giriş kapımız diğer taraftan fakat mal sahiplerimiz burayı kullanıyor. Şöyle ayakkabılarımı çıkaracağım. Ev eşyalı. Kamerada gelsin benimle.
Burada açık mutfak halinde bir salon alanımız var. Salon alanı biraz küçük fakat bu bölgedeki imardan kaynaklı. Hatta bu biraz daha da büyütülmüş mutfak şu ileride balkondan eklenmiş. Burada imar bu şekilde olduğu için böyle de gayet kullanışlı bir salon ve mutfak alanımız var. Mutfak tezgahı bu şekilde. Bir masraf istemez. Yani eşyaları isterseniz kullanırsınız, isterseniz kullanmazsınız. Bu tamamen size kalmış. Buradaki kolon mutfağın ortasına denk geliyor. Hani birazcık alanı öldürmüş fakat çok da böyle rahatsız edici bir şey yok. Yine burada böyle bir ünite gibi bir şey var. Klimalarımız var Samsung marka. Üst katta da olması lazım. Normal şartlarda ana giriş kapımız burası. Buradan giriliyor fakat iptal etmişler. Bahçe kapısını kullanıyorlar. Böyle bir kapı yapmışlar. Çünkü kışın soğuk oluyor veya klimayı çalıştırdığınız zaman randıman alamayabilirsiniz. Burada bir lavabomuz var hemen merdiven altında. Bir misafir lavabosu, el yıkama lavabosu. Banyo da var herhalde içinde değil mi? Duşakabin var mı? Duş başlığı. Evet, orada bir lavabomuz var. Evet, orada duş alanımız da var. Duş alanımız da var, evet. Şimdi ara kata çıkacağız. Triplex bir ev arkadaşlar. Güzel, geniş bir aileyseniz yazın geldiğinizde bu ev ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Evet, buraya şöyle bir kapı yapmışlar. Küçük çocuk varsa evde güvenlik açısından iyi. Burada ortak kullanım bir banyo tuvaletimiz var. Orayı görüyorsunuz. Evde yaşayanlar olduğu için çok uzatmamaya gayret ediyorum videoyu. Burada bir odamız var. Evet, kamera girsin şöyle göstersin. Yine bu odanın önünde bir balkonumuz var. Göstersin size kamera. Balkonlar geniş, ferah. Evet. Şimdi geldiğimizde burada da yine ikinci bir odamız var. Yine balkona çıkışı var. Kamera size dört taraftan göstersin. Evet, gayet kullanışlı bir ev. Bu bölgedeki en uygun evlerden bir tanesi. Hatta bunun gibi bir emsal daha gösteremem. Fiyatıyla ve konumuyla ön plana çıkıyor burası. Yine oradaki merdivene de böyle bir kapı yapmışlar. Üst katta da yine aynı şekilde hani torunlar morunlar geliyor diye düşmesinler diye böyle önlem almışlar. Evet, geldiğimizde burada ufak bir odamız var. Şöyle kamera göstersin size. Evet, burada böyle bir odamız var. Dikkat, geri çıkarken yavaş çık. Tamam, şöyle geldiğimizde burada yine bir banyo tuvaletimiz var. Aslında 5-6 tane bölümden oluşuyor ev ve çok da geniş, güzel bir ev. Evet, burada başka bir odamız var. Şöyle gir, içini komple göster. Bir çocuk yatak odası gibi düşünebilirsiniz burayı. Gayet güzel. Buraya şeytan damı gibi bir şey. O şekilde düşünebilirsiniz. Yine burada bir bölmemiz var.
Evet, yine burada bir bölmemiz var. Evet, geldiğinizde yine burada bir pencere var. Evin iskanı var. Yani kaçak göçek herhangi hiçbir şey yok. Ve son olarak burada yine bir balkonumuz var. Balkonlar gayet ferah ve geniş. Ben şöyle çıkayım hatta. Yerler biraz temiz. Yağmur yağdığı için çok toz toprak yok. Didim Altınkum Mahallesi'nde uygun fiyata bir ev tanıttım size. Bir müstakil villa tanıttım size. Fiyatımız 12 milyon 950 bin lira. Fiyatımıza pazarlık payı var. Eğer dikkatinizi çektiyse, hoşunuza gittiyse gelin pazarlığımızı yüz yüze yapalım. Tekliflere açığız. Eşyalar fiyata dahil dediğimiz gibi 180 metrekare müstakil arsa payına sahip. Ben burada olduğum yerden de denizi görebiliyorum. Deniz manzaralı demeyeceğim ama deniz görünüyor. Denize kuş uçuşu mesafemiz 750 metre. Hatta gel şuradan göster. Gördüğümüz yer cennet koy herhalde. Evet. Akvaryum. Akvaryum koy diye geçiyor. Evet, bu şekilde iskanda herhangi bir sorun yok. Oturum izni alınmış. 2012-2010 yapımı bir ev tanıttık size. Burayla ilgileniyorsanız aşağıdaki numaradan bizi arayıp randevu talep etmeyi unutmayın. Satılık bir yeriniz varsa bunun için de bize müracaat edebilirsiniz. Ücretsiz ekspertizle gelip yerinizin pazarlamasını üstlenebiliyoruz. Bunun da detayını verelim. Evle ilgili hoşunuza giden hususları yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Hoşunuza giden veya gitmeyen hususları. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ve yorum yapmanızı rica edeceğim. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.